Merhaba, iyi günler. Türkiye'de siyasetin gündeminde bir süredir tuzak kavramı var. İktidarın muhalefete bir tuzak kurduğu, onu sokağa çekmek istediği, tahrik ettiği ama iktidarın bu konuda dikkatli olmaya çalıştığı şeklinde özetlenebilecek bir durum var. En son dün mecliste CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'e yönelik MHP Milletvekili Olcay Kılavuz'un e, saldırısıyla da tekrar e, bunu bu konunun tekrar gündeme geldiğini gördük. Orada o anda yaşanan ki meclislerde bu tür kavgalar hep olur. E, Türkiye'de de olmuştur. E, o an orada yaşanan anlık bir olay mı yoksa bazılarının işaret etmeye çalıştığı gibi bir planlı e, muhalefeti tahrik etmeye yönelik bir olay mı? Bu sorunun cevabını bilemiyoruz ama bu olayda bir kere daha gösterdik ki bir provokasyon ihtimali söz konusu. Bu siyasette çok kullanılan bir kavram. Türkiye'de özellikle 70'li yıllarda çok kullanıldı. Daha sonra da 80-90'larda da kullanıldığını gördük ve bir süredir tekrar gündemimize ciddi bir şekilde geldi şimdi burada e, ki husus şöyle bir akıl yürütme var. İktidar kötü durumda muhalefeti engellemek istiyor. Muhalefeti engelleyebilecek argümanları, iddiaları yok. Ekonomi zaten kötü durumda. Dolayısıyla bir kaos ortamı yaratarak, karışıklık yaratarak muhalefeti karışıklığın aktörü olarak, öznesi olarak göstererek istikrar beklentisine kapılacak olan seçmenin desteğini alma hesabı yapıyor. Bu akıl yürütmenin ne kadar doğru olduğu konusunda bazı şeyler söylemek istiyorum. Ana hatlarıyla bakıldığı zaman doğru ama bir takım sorunlar var bence. Ee, örneğin en önemli sorun şu, normalde provokasyon yükselen bir muhalefetin önünü kesmek için yapılır. Yükselen bir muhalefeti etkisizleştirmek için yapılır. Bu noktada 1 Mayıs 1977 Taksim'deki katliam bunun çok bariz bir örneğiydi. Orada gerçekten yükselen bir sol hareket vardı, işçi hareketi vardı ve 1 Mayıs 77 onun zirvesiydi. 15 yaşında birisi olarak o olaya tanıklık etmiş birisiyim biliyorum. Bizzat gözlerimle gördüm. Çok büyük bir coşkuydu. Ve oradaki katliam hala failleri bulunmayan aslında arandığını da sanmadığım o katliamın ardından Türkiye'de sol hareket özellikle sosyalist sol hareket çok ciddi bir gerileme içerisine girdi ve 12 Eylül'den 12 Eylül darbesiyle beraber zaten ...bayağı bir etkisizleştirildi. O çok önemli bir dönüm noktasıydı... ...sol hareketin... ...gücünü kırmak için... ...ve büyük ölçüde de başarılı olduğunu... ...dönüp bakıldığında... ...daha iyi görebiliyoruz. Ya da yine 70'li yıllarda... ...Aleviler'e yönelik Anadolu'da... ...değişik şehirlerde yapılan katliamlar da... ...ciddi bir şekilde... ...aynı konsept içerisindeydi. Çünkü Aleviler... Genel olarak Sol Hareket'in tabanında çok güçlü bir şekilde vardılar ve onlara yönelik katliamlar hem ülkede bir mezhep savaşı havası yaratarak ve çoğunlukta olan sünnileri sağ saflara çekmeyi hedefleyen perspektife sahipti ve bunlar çok ciddi bir şekilde derin devlet operasyonları ya da gladio operasyonları olarak tarihe geçti. Bugünkü olaylarda, bugün ortada bir olay yok. Olacağı da pek benzemiyor. En son Kemal Kılıçdaroğlu yeni bir adalet yürüyüşü yapmayacaklarını, bugünün şartlarının buna el vermediğini, kendilerini sokağa çekilmek istendiğini söyledi. Ve adalet yürüyüşü pazartesi günü yani 15 Haziran'da 3. yılını dolduruyor. CHP yapmıyor ama HDP bir yürüyüş başlatacak. Tam da adalet yürüyüşünün 3. yıl dönümünde Edirne'den Hakkari'ye diye bir yürüyüş. Edirne'den ve Hakkari'den aynı anda çıkan e, kortejler adı demokrasi ve adalet ya da demokrasi ve özgürlük olacak olan yarın belli olacak anladığım kadarıyla yürüyüşün adı. Bir yürüyüş yapmak istiyorlar. Ne derece yapacaklar? Nasıl olacak? Bunu kestirmek çok mümkün değil. Ama e, devletin son dönemdeki performansına baktığımız zaman, tutumuna baktığımız zaman, özellikle HDP'ye karşı tutumuna baktığımız zaman bu yürüyüşü e, engellemek için çok şey yapacaklarını e, varsaymak kolay olur. Ama yine de e, o günü bekleyip görmekte yarar var. Bugünkü durumda Türkiye'de bugünkü durumda sorun şu. Çok güçlü bir muhalefet yok. Yani bir 77 1 Mayıs öncesindeki gibi her yerden sokaktan özellikle gelen çok güçlü bir muhalefet yok. Muhalefet sokakta da yok, muhalefet parlamentoda da yok. Zaten parlamentoda yok. Yani parlamento yeni sistemle beraber iyice işlevsel işlevini yitirmiş durumda. En son 3 milletvekilinin milletvekilinin düşürülmesi olayında da gördük. Ardından yaşanan ve yaşanmayanlarda da gördük. Meclisin aslında pek bir fonksiyonu yok. Dolayısıyla eskiden çok kullanılan bir kavram vardı. Parlamento dışı muhalefet diye. Türkiye'de parlamento zaten siyasetin üretilebildiği bir yer olmaktan bu yeni sistemle beraber çıktı. Siyasi kavgaların, mücadelelerin bir alanı, sadece bir alanı ama giderek etkisi daralan bir alanı. Sokak öteden beri her zaman için parlamento dışı denirken özellikle ilk akla gelen sokak dünyanın her yerinde ve tarihin her döneminde hep siyasetin üretilebildiği bir başka alan olarak karşımıza çıkıyor. En son Amerika Birleşik Devletleri'nde George Floyd olayında onun katledilmesinin ardından yaşananlara baktığımızda ve dünyada da ona destek için verilen, yapılan gösterilere baktığımızda sokak hala çok önemli. Ama buralarda her zaman için sokak sokağa çıkmak için, sokakta siyaset üretebilmek için çok somut, elle tutulur bir gerekçe ya da gerekçeler olması gerekiyor. George Floyd olayında olduğu gibi ya da e, yakın dönemde Irak'ta, Lübnan'da olduğu gibi çok ciddi ekonomik rahatsızlıklar olması gerekiyor. Türkiye'de bu ekonomik rahatsızlıklar var ama bu ekonomik rahatsızlıklar nedeniyle sokağa çıkma refleksi Türkiye'de toplumda kalmış değil. Ne zamandan beri böyle bir ekonomik nedenlerle, sınıfsal nedenlerle ciddi kitle gösterilerinin olduğuna tanık olamıyoruz. En son benim hatırladığım Zonguldak Maden Yürüyüşçüleri e, olayı vardı yıllar önce Turgut Özal zamanında. O zamandan bu yana Türkiye'de bireysel bir takım protestoları saymazsak ya da küçük protestoları saymazsak ekonomik <coughs> anlamda yapılan çok büyük kitle gösterileri Türkiye'de pek olmuyor. Dolayısıyla burada önümüzde çok ciddi bir sorun var. O da şu. Gücünü gittikçe kaybeden ve ne yapacağını bilemeyen çaresizlik içerisinde bir iktidar var. İktidar kendini yeniden üretebilmek için, iktidarının ömrünü uzatabilmek için bir şeyler yapmak istiyor ama ülkenin sorunlarını çözme kapasitesini çoktan kaybetmiş olduğu için çaresiz bir şekilde muhalefetle uğraşmaya yöneliyor muhalefete yönelik. Yani kendisini iyileştiremeyeceğini gördüğü yerde muhalefeti kötü duruma sokmak istiyor. Ama buradaki sorun şu ki iktidarın kötü durumda olması muhalefetin iyi durumda olduğu anlamına gelmiyor. Böyle bir aslında abes bir durumla karşı karşıyayız. Yani bir e, toplumsal hareket olur, kitlesel hareket olur, çok güçlü bir muhalefet hareketi olur ve iktidar bizim gibi ülkelerde otoriter yönetim bunu bastırmak için devletin şiddet aygıtlarını kullanır yasamayı kullanır pardon yargıyı kullanır vesaire kolluk kuvvetlerini kullanır provokasyonlar yapar bir takım sivil görünümlü unsurları kullanır ama burada bunu yapabilmek için öncelikle birilerinin sokağa çıkması gerekiyor ya da sokakta ya da aktif bir şekilde siyaset yapması gerekiyor. O siyaset yapılan alanların provoke edilmesi gerekiyor. Şu andaki Türkiye'nin meselesi bence esas olarak muhalefetin parlamentonun da artık iyice işlevsizleştirilmesiyle beraber siyaset üretebileceği alanları yaratamamış olması. Dolayısıyla Muhalefetin bir potansiyeli var, çok güçlü bir potansiyeli var, durduğu yerde artan bir potansiyel bu. Ama bu potansiyeli, bu imkanı harekete geçirebilecek e, alanlar yok, organlar yok, odaklar yok. Böyle bir bir takım muhalefet aktörleri var, partiler var, şahıslar var, bir takım kurumlar var, diyelim ki medya kuruluşları var. Ama buralarda iktidarı eleştirmek, iktidara reaksiyon göstermek dışında çok ciddi bir şekilde siyaset üretimi olduğunu görmüyoruz. Böyle bir garip bir e, kilitlenme haliyle karşı karşıya Türkiye bana göre. Dolayısıyla iktidar provoke etmek istiyor belki bir şeyleri ama provoke edebilecek bir hareketliliği bulamıyor. O hareketlilik kendisi de yaratamayacağı için e, böyle bir oda atıl bir şekilde Kalmış durumda. E, tam anlatabildiğime emin değilim ama e, biraz daha açmak istiyorum. Şöyle açmak istiyorum. Sokak siyaseti ne çekmek istiyor iktidar muhalefeti? Ve o sokakta devletin imkanlarıyla, o sokağı provoke ederek, yaratacağı e, bir istikrarsızlık duygusuyla, kaos duygusuyla kitleleri safına çekmek istiyor. Ama sokak siyaseti ne muhalefet pek girmiyor. Gireceği de benzemiyor. HDP en çok akla gelen partilerden birisi. Ama HDP'nin de şu ana kadarki tutumu ve 15 Haziran yürüyüşü öncesinde yaptıkları açıklamalar da onların çok dikkatli olacaklarını bize gösteriyor. Peki o zaman ne yapmak gerekir? Ne yapabilir muhalefet? Bence orada işte başlığa koyduğum sokakta siyaset dediğim şeyi belki hayata geçirebilir. Sokakta siyasetten kastım aslında 31 Mart yerel seçimleri öncesi muhalefet partilerinin yaptığı seçim kampanyaları. Burada özellikle Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Tunç Soyer, diğer Büyükşehir Belediye Başkanı adayları tek tek insanlara giderek, insanlara dokunarak, onların sorunlarını anlatarak Orada sokakta, sahada bir siyaset üretimi yaptılar ve bunda çok ciddi bir şekilde başarılı oldular. Refah Partisi'nin zamanında yükselişinin anahtarı da buydu. O günleri çok yakından gözlemiş bir gazeteci olarak özellikle kadınları seferber etmeleri çok önemliydi. Refah Partisi için bir seçim bittiği ertesi günü yeni seçimin kampanyası başlardı. Sanki ülkede aralıksız sürekli seçim oluyormuş gibi refah kadroları tepeden tırnağa sürekli olarak bir kitle çalışması yaparlardı. Kapıları çalarlardı, insanlarla ev toplantıları yaparlardı, iş yerlerini ziyaret ederlerdi vesaire. Ve bununla adım adım, adım büyüyen bir hareket oldular. Şu anda bunu muhalefetin ciddi bir şekilde yapabileceğini 31 Mart'ta yapabileceğini de gösterdiğini e, görüyorum. Şu aşamada belki de zamanında Refah Partisinin yaptığına benzer şekilde aslında solun geleneksel olarak çok bildiği bir çalışmayı siyaseti sokağa taşıyarak ama sokağa taşıyarak ki kastım gösterilerden ibaret bir sokak değil doğrudan insanların yaşadığı yerlere giderek, çalıştıkları yerlere giderek, oraya, oralara siyaseti taşıyarak bir e, muhalefeti örgütlemek mümkün olabilir. Ve bunun provoke etmesi de kolay kolay, e, iktidarın bunu kolay, provoke etmesi de kolay kolay mümkün olmayacaktır. İmkansız değil, hatırlanacaktır. Ekrem İmamoğlu'nun özellikle... İstanbul'da seçim kampanyası sırasında gittiği yerlerde esnaf ziyaretlerinde özellikle karşısına bir takım iktidar yanlısı kişilerin çıktığını ve onu taciz etmeye kalktıklarını da biliyoruz. Başka adaylara da muhakkak başka sataşmalar, bu tür provokasyon girişimleri olmuştur. Ama şunu da biliyoruz ki ne zaman Ekrem İmamoğlu bu tür provokasyonlara karşı sükunetini muhafaza edip sakin bir şekilde bunları bertaraf etti o zaman ona yönelik ilgi daha da arttı. Ona kışkırtmaya çalışanların desteği azalırken onun sükuneti daha da arttı. Dolayısıyla benim uzun bir süredir dile getirdiğim sakin olan kazanıyor perspektifinin şu aşamada yine sakin bir şekilde tarihlere gelmeden ama siyaset yaparak, siyaset üreterek, siyaseti doğrudan vatandaşla yaparak, siyaseti doğrudan insanlara giderek yaparak ve özellikle de kendisine mesafeli olduğu varsayılan kesimlere giderek yapması halinde muhalefet iktidarın kolay kolay provoke edemeyeceği yeni bir siyasi alanı Kendisine yaratmış olur. Bu noktada özellikle Büyükşehir Belediyelerinin, muhalefetin elindeki Büyükşehir Belediyelerinin çok fonksiyonel olabileceği kanısındayım. Çünkü Büyükşehir Belediyelerinin çok ciddi imkanları var. Bu imkanlar aynı zamanda hizmet götürüyor. Hizmet götürürken birebir ilişki kuruyor vatandaşlarla ve medyası var iyi kötü toplu taşıma araçlarında vesaire bunlarla koordineli bir şekilde yapılacak olan bir sokak da siyaset, sokak siyaseti değil de sokakta yapılacak olan bir siyasetle gerçekten bir iktidara alternatif bir alan, yeni bir siyaset alanı açılmış olabilir. Aksi takdirde sokak siyaseti diye adlandırılan çok kötü bir şey değil aslında ama böyle durumlarda zorlama olması halinde protesto edenlerden ziyade protesto edilenlerin işine yarayabilecek e, hususlara e, özellikle dikkat çekmek gerekiyor. Ve bu noktada muhalefet partilerinin şu ana kadar sergiledikleri tutumun ana hatlarıyla doğru olduğu kanısındayım. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. iyi günler.